Merhaba, lütfen bekleyiniz ve hareket etmeyiniz. Dezenfekte işlemini başlatıyorum. İşlem tamamlandı. Kabinden çıkabilirsiniz. İyi günler dileriz.
Biz bu dezenfeksiyon tünelini yepyeni bir tasarımla daha iyi kullanılabilir, daha teknik, daha fonksiyonlu bir hale getirdik. Bununla ilgili arkadaşlarımız çok önemli hesaplamalar yaptılar. Bütün tasarımı yeniden ele aldık. Hem sağlık açısından, hem teknoloji açısından, hem de işin üretim tekniği açısından çok şık bir tasarım haline getirdik. Ve şimdi de bunu, bu faydalı ürünü bizden talepte bulunan, dünyanın dört bir köşesinden talepte bulunan ülkelerin ilgilileriyle görüşüyoruz, talepleri topluyoruz. Bundan sonraki kısım bunların ihracatı olacak. Önce tabii halkımızın kullanımına bunu sunacağız. Bu Türkiye'de de önemli talepler oldu. Onları önce cevaplayacağız. Öncelik tabii ki vatandaşlarımızda. Ondan sonra da taleplerine göre diğer ülkelerle görüşmelerimizi yapıyoruz. Gayet bilimsel ve teknik bir çalışma yaptık. İşin tıbbi boyutu, teknik boyutu, sağlık boyutu hepsi bütün olarak ele alındı. Çok güzel bir tasarım ortaya çıktı. Zaten burada bir ilktik. Şimdi bu ilki daha kaliteli, daha teknik bir hale getirdik. Ve dediğim gibi çalışma bundan sonra taleplerin karşılanması şeklinde sürecek.